Askıda Tablet kampanyası, tablet dağıtım törenine hepiniz hoş geldiniz diyorum.
Bu noktada ben ilçemizde de bu kampanyaya destek veren Sayın Valimize, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza, milletvekillerimize teşekkür ediyorum. İnşallah bu tabletlerle eğitimlerini alacak olan çocuklarımız, yarınımızı emanet edeceğimiz bu gençlerimiz ve yavrularımız en güzel şekilde eğitimlerini alarak ülkemizin muasır medeniyetlere ulaşması için yoğun bir gayret göstereceklerdir. Ben desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Katılımından dolayı da bütün katılımcı arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Gaziantep'te başlatılan, Türkiye'ye örnek olan Askıda Tablet Projesi törenine hepiniz hoş geldiniz. Hepimizin bildiği gibi Gaziantep gerçekten Türkiye'deki birçok projede örnek olmuştur. Bu pandemi döneminde de ilimizde yürütülen birçok e, proje Türkiye'ye örnek olmuştur. Sayın Valimiz e, tüm çalıştığı ilçelerde, ben kendisini ilçe <laughs> döneminde biliyorum, illerde eğitime çok önemli katkılar sağlamıştır. Türkiye'de beş yüz bin tablet dağıtılacak. altmış bini Gaziantep'te. Yine Sayın Bakanımla birlikte gerçekten örnek olmuşlardır. Ben kendilerine çok çok teşekkür ediyorum.
Online sistemde fırsat eşitliğinden istifade etmesi lazım. Yarın birisi param olmadığı için tablet alamadım. Tablet alamadığım için hocamı dinleyemedim. Hocamı dinleyemediğim için derslerinden geri kaldım derse bizim ciğerimiz sızlar. İşte tam da bunun için benim arkadaşlarıma verdiğim talimat şudur: gerekirse bir tane kavşak yapmayalım. İnsanın gönlüne dokunan, insanın ihtiyacı olan dönemsel ihtiyaçlar konusunda ne gerekiyorsa yapalım dedik. Yalnızca güvenli okula ayırdığımız bütçe altı milyon T L değerli arkadaşlar. Okulların güvenli olması için. Kimin çocuğuysa, nerede doğarsa doğsun, işçi, çiftçi, bize doğuştan gelen o eşrefi mahlukat olan çocuğumuzun imkanları ve fırsatları onlara vermemiz lazım. Bugün bu lazım. Bunu veriyoruz. Helali hoş olsun. Rabbim altından kalkma gücü versin, şifasını göndersin. Birlikte yeneceğiz, birlikte başaracağız diyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
E, son derece hayırlı bir projeyi Sayın e, Valimizin koordinasyonunda bugün hayata geçirmiş e, bulunuyoruz. Büyükşehir Belediye'mizin, Şahin Bey ve Şehit Kamil e, ilçe belediyelerimizin katkıları, yine organize sanayi bölgemizin katkılarıyla birlikte Gazi şehrimizde altmış bin tableti bugünden itibaren e, en ihtiyaç sahibi öğrencilerden başlayarak öğrencilerimizle buluşturuyoruz. Özellikle bu pandemi e, sürecinde e, öğrencilerimizin eğitime erişim e, olanakları Ciddi anlamda sınırlanmıştı. Onların dijital ortamda eğitime ulaşabilme imkan ve kabiliyetlerini, potansiyellerini artırabilmek ve maksimum seviye taşıyabilmek adına ayrıca dijital eğitime geçiş sürecini de bu pandemi e, süreciyle birlikte başlatmış olması bağlamında son derece anlamlı ve değerli bir e, proje.
Gaziantep'te altmış bini belediyelerimiz ve O S B temin etti. sekiz bin beş yüz kırk tablet de Milli Eğitim Bakanlığı gönderdi. Bu şu anlama geliyor. beş yüz binde altmış sekiz bin beş yüz kırk Gaziantep'te dağıtıldı. Nüfusumuzun, Türkiye nüfusunun yüzde iki buçuk olduğunu düşünürsek yaklaşık beş buçuk kat daha fazla tablet belediyelerimizin sayesinde dağıtılmış oldu. yüzde on dörtlere geliyor bu. yüzde on dört toplamda, nüfusumuz yüzde iki buçukken yüzde on dörtte denk gelecek tablet dağıtılıyor. Ben katkılarından dolayı Abdülhamit Bakanımız başta olmak üzere milletvekillerimize, Sayın Bakanımıza, Kaymakam Bey'e, belediye başkanımıza, ilçe başkanımıza, meclis üyelerimize, bütün hazırına teşekkür ediyor. Tablet dağıtım törenimizin de hayırlı uğurlu olmasını dilerim.
Böyle bir güzel günü birlikte yaşadığımız için gerçekten çok memnunum, mutluyum. Ama e, Sayın Belediye Başkanımızın Fatma Hanım'ın söylediği gibi biz bu etkinliklere Gaziantep'le e, alışkınız. Yani daha önce de birçok etkinliği yapıp birlikte büyük projelere imza atma fırsatımız oldu. E, Gaziantep'e şükran borçluyum. E, Milli Eğitim Bakanlığı adına. Bu eğitimin bir millet ödevi olduğunu e, biliyoruz. Ve bu millet ödevine el birliğiyle sizlerin temin ettiği altmış bin tablet e, il ve ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerine teslim edildikten kısa bir süre sonra da evlatlarımıza ulaşmış olacak. Böylece Gaziantep'te altmış bin öğrencimiz daha tablet bilgisayarına kavuşacak. E, elbette bunların internet paketi de olduğu için herhangi bir sıkıntı çekmeden doğrudan doğruya erişimleri hızlanacak. Sizlerin bu evlatlarımız için gösterdiğiniz gayretin etkileri tahmin edilenden çok daha büyük olacak. Ben buna yürekten katılıyorum ve eminim. Ee, şahsım her biri nezdinizde çok değerli öğrencilerim, öğretmenlerim ve velilerim adına e, katkılarınız için çok çok teşekkür ediyorum. Bu katkıların artarak devam edeceğinden de eminim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Bakanımıza hitaplarından ötürü ve her şey için çok teşekkür ederim.